Ee, Bandırma halkı bundan otuz yıl önce susuzlukla tanıştı. Efendim işte Tophisar'dan gelen pompalardan bir ya da birkaç tanesi arıza yapınca e, Bandırma'ya su bugünkü gibi kesintili verilmeye başladı. Yani Bursa'daki gibi. E, biz çok şey gördük, e, çok sıkıntı çekti. E, ben e, işte dört saat içinde e, verilen sular yetmeyince mahallelere vidanjörlerle su dağıtıldığını, efendim, uzun arkasında uzun kuyruklar olduğunu, hatta bu kuyruklarda e, ihtiyaç olan bir e, her türlü şeyin, e, kabın kullanıldığı, beş yaşındaki bir çocuğun elinde çaydanlıkla e, beklediğini gördüm. Yani e, bunları hatırlamak lazım. Yani o dönemde artık her taraf banyoların içi, apartman girişleri, bahçeler, çatılar hep depoyla doldu. Ama nasıl depo? Nasıl olursa öyle depoydu. Şimdi artık e, karar verildi. Bundan sonraki günlerde e, suyla ilgili sıkıntı olacak. E, sıkıntı olmasını beklemek yerine e, bir an önce belediyelerin önderliğinde apartman girişlerinde ondan sonra projeye onay verirken e, hesaplanacak miktardaki su deposu. Hatta bu Almanya'da bu depolar mecbur ediliyor. E, yanına da bir küçük motorla e, Hortum konuyor. Bu hortumlar e, itfaiyenin gelemediği durumlarda, yangının ilk çıktığı zaman da bu depodaki su kullanılıyor. Aynı zamanda su kesintisi olursa da e, işte acil ihtiyaçlar için bu depo e, Hızır gibi yetişiyor. Buna dikkat edip bu konuda araştırma yapan belediyeler e, ruhsatı vermeden önce böyle bir şart getirmelerinde önümüzdeki günlerdeki sıkıntıyı önceden önlemiş olurlar. Şimdi yağmur suyu e, hasatı adı verdiğimiz bu bölüm e, dünyanın hemen hemen her yerinde e, kullanılmaktadır. Filipinlerin e, mesela yağmurla ilgili problemi yoktur. Ama buna rağmen turizmle ilgili olan merkezlerde e, bu yağmur sularını çatıdan ondan sonra büyük hazırladıkları dekoratif künklerin içine toplayıp altına da bir çeşme ile e, gelen misafirlerine ondan kullanma imkanı sunmuştur. Bu hem güzel bir görüntü hem de yağmur suyunun e, baraj suyuyla arasındaki kalite farkı vardır. Bunun için de yağmur suyu e, hem toplanmış, e, tasarruf edilmiştir, e, hem de işte e, şeye sunulmuştur, e, güzel bir kullanıma sunulmuştur. Aynı zamanda birçok ülkede e, yollarda asfalt dökülmesinde e, altında asfaltlar e, geçirgen olarak dökülmekte. Altında döşenmiş olan e, yağmur emici borular, e, dat biriken sular e, bir merkezde toplanarak kullanıma alınmıştır. E, Bizde de bu yağmur drenajı ya da yollar yapılırken kenarlarda oluşturulmuş yağmur biriktirme e, borularıyla e, zaman zaman yapılmaktadır. E, Yani burada dikkat edilmesinde e, bir değer olan yağmurun e, kullanılmasında yarar var.